Bugün Kiraz'ı trolleyeceğim. O şu anda ağaç falan kırıyor orada. Ben de buradan bir sürü şeye dönüşeceğim. Arıya falan dönüşeceğim. Ama önce bir kediye dönüşmek istiyorum.
Of işte tekrar bir Minecraft günü. Tek başıma Minecraft oynamak var ya o kadar keyifli ki.
Tek başına oynamıyorsun Kiraz. Tek başına oynamıyorsun. Yanındaki kedi aslında Maraz.
Ya işte şimdi var ya çalışma masası falan yapayım. Bu köyün var ya içinden geçeceğim. Minecraft oynamayı çok seviyorum.
Ha, çalışma masası çok severim. Ham.
Aa, çalışma masam nereye gitti? Ya, kedicik sen gördün mü çalışma masamın nereye gittiğini ya? Of.
Masanı ben yedim Kiraz. Masanı ben yedim.
Of tamam bir tane daha yaparım. Ne yapayım ben de ya. Şimdi var ya of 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 işte kazmamı da yaptım. Şuradan en iyisi biraz taş kazayım.
Bugün öyle bir trolleyeceğim ki Kiraz bugün çok korkacak.
Ya, o- oha ya ne oluyor? Ne oluyor öyle ya? Bütün taşlar silindi ya. Bu Minecraft'ta galiba ne çok bug var ya.
Şimdi biraz daha değiştirip bu sefer de tavuk olarak gideceğim yanıma.
Of işte kazıyorum bu kadar taş bana yeter sanırım ya. Tekrardan çalışma masama döneyim.
Ağacını kırdım. Bakayım fark edecek mi Kiraz? Bütün ağaçlarını kıracağım buradan Kiraz'ın.
Of ya ne yapayım ben en iyisi biliyor musunuz? Oo, buradaki ağaçlarım da nereye gitti?
Ben kırdım Kiraz. Ben kırdım ama sen beni duyamıyorsun.
Ya bana bak senin tavuk sen mi yapıyorsun bunları? Senin tavuk seni.
Bık bık bıdak bık bık bıdak.
Ya of ya bu tavuk nasıl yapsın ki ya? Nasıl yapsın? En iyisi ben buradan uzaklaşayım. Çalışma masamı da alayım.
Kiraz'ın bütün ormanını yakacağım.
Of çocuklar görüyor musunuz ya? Şu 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 şeylerin güzelliğine bakın. Balkabağının güzelliğine de bakın. Aa, ne oluyor? Bütün orman yanıyor.
Ben yaktım ormanını. Ben yaktım ama beni bilemezsin.
Ya ben ateşten çok korkarım ya. Burayı söndüreceğim ben ateşten çok korkarım.
Şimdi Kiraz'a Iron Golem olacağım. Buradaki üç tane Iron Golem'le beraber ben de Iron Golem olarak bana saldırmasını bekleyeceğim. Çünkü Kiraz'ın demire ihtiyacı var.
Of of ya burayı ben var ya asla söndüremem. Asla söndüremem. En iyisi ne yaparım biliyor musunuz ya? Birazcık ben buradan demir toplayayım. Demir toplamak çok iyidir çünkü. Gel bakalım golem.
Kiraz goleme vurdu. Golem arkadaşıma vurdu. İn aşağı.
Ya, aa, altımdaki nasıl kırıldı? Golem beni iplemedi bile gidiyor ya.
İn aşağı.
Aa, bu golem ne yapıyor? Aa, canım dayandı gidiyorum ben. Burası nasıl bir yer böyle? Goleme bakın.
Buraya gel Kiraz. Kiraz buraya gel.
Hmm. Ya en iyisi biraz yemek toplayayım ya. Of bu ne böyle ya? Her şeyimle burada trolleniyor muyum? Of yemeklerimi topladıktan sonra da bu köyden gideceğim işte. Çünkü burası lanetli çocuklar. Ya burası var ya artık benim yeni evim olsun. Yeni evim. Baksanıza her şeyi var. Sadece bir tane yatağım eksik çocuklar be. Of şu evime bakın, iki kapılı ve bahçeli.
Oha, Kiraz yeni ev yapmış kendine. Ben köylü olduğum için istediğim gibi girebilirim bu eve.
Ya köylü ne işin var burada? Çık evimden, dışarı çık.
Biraz böyle işgal edeceğim evini. Bakayım ne tepki verecek.
Ya git, kullanma eşyalarımı ya. Kullanma eşyalarımı. Bak ben şimdi bir tane yatak bulmaya gidiyorum. Gelene kadar buradan gitmiş ol, tamam mı?
Kiraz gitti. Ben şimdi onun bütün evinin altını T N T ile döşeyeceğim. Evini patlattım Kiraz'ın.
Ya, ya evime ne yaptın köylü?
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Ya köylüye bakın ya, bütün evime patlattı seni var ya, gidip bu köy muhtarına şikayet etmenin adı da Kiraz değil.
Bu köyün muhtarı da benim ki Kiraz. Bu köyün muhtarı da benim ki.
Ya görürsün gününü köylü, seni görürsün gününü ya. Köyden hiçbir eser kalmamış, her yer yanmış resmen. Of, burada bir maden var galiba, ben en iyisi madene gireyim biraz ya. Köyün ne muhtarı var ne polisi.
Kiraz şimdi madene girdi. Ben de hırsız bir tilki olarak onun bütün kazdığı madenlerin hepsini çalacağım. Bakın Kiraz burada.
Of var ya, mis gibi zengin oldum. Demir zengini olacağım. Sonra da bu köyü satın alacağım.
İskelet gönderiyorum şu anda Kiraz'a.
Ba, ba, ba. Aa, iskeletler geldi. Nereden geldi bunlar ya? <laughs> Birbirleriyle savaşıyorlar. Ben de sizi öldürürüm öyle birbirlerinizle savaşırsanız. Aa!
Kiraz iskeleti ölecek. Kiraz iskeleti ölecek.
Ya bu ne ya? Bu iskeletler de nereden çıktı ya? Ben demir kazmaya devam ederim. Ne yapayım ki? Ya tilki bıraksana, bu tilki nereden çıktı?
Çaldım eşyasını, çaldım demirini.
Ya demirlerimi rahat bırakın işte. Ben şimdi bunları var ya bir pişireyim ya. Tilki gitsene. Ya bu tilki de nereden çıktı ya? Bu tilkiyi kovalayamıyorum da ben var ya. Bir iskelet geldi yine. Ölsün iskelet, öl işte. Sen de öl iskelet misin nesin, ölün. Ya şu çalışma masamı alayım da şurada demirlerimi pişireyim ben en iyisi ya. Buraya var ya öyle bir zengin olacağım ki, öyle bir zengin olacağım ki görürsünüz gününüzü siz ya. Ya yo, crafting table'ım nereye gitti?
Bilmiyorum Kiraz crafting acaba nereye gitti?
Ya şöyle var ya, başka yere koyarım ben de, ne yapayım, başka yere koyarım. Ama şöyle demirlerimi ısıtayım da görün işte, bütün köyü ele geçireceğim. Ya ha, o da nereden geldi? O da nereden geldi?
Şimdi tekrar kediye dönüştüm ve Kiraz'ın pişirdiği bütün demirleri çalacağım.
Of, dört tane demirim pişti bile, kalanlar da pişsin, o köylüler görecek günlerini ya. Ya, aa, aa, ya kedi, bu sefer de hırsız kedi mi? Yeter artık, yeter yeter.
Ben, ben çalmadım ki, ben masum bir kediyim.
Ya bütün eşyalarımı bütün hayvanlar çalıyor. Gel buraya kedi, buraya gel.
Ben Kiraz'a çok üzüldüm. O yüzden ona demirlerini geri vereceğim.
Ya, ya ver şunları kedi, ver şunları ya. Of, ağlayacağım şimdi sinirimden var ya.
Sonra bir tilkiye dönüşeceğim ve demirlerini tekrardan çalacağım.
Ya benim demirlerim burada pişerken ben biraz daha demir toplayayım bari, ne yapayım ki? No, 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 no. Bütün demirler benim olacak. Bunun hepsini satacağım. Ha, ha, nereye gitti fırınım?
Demirini çaldım, demirini çaldım, demirini çaldım.
Ya şu tilkiye bakın, demirlerimi ağzında tutuyor ya. Ya tilki. Ya yeter artık, yeter artık, ağlayacağım ya. Ya ben buradan çıkıyorum, tamam mı? Bu madene falan da bir daha girmem ya. Ya bütün hayvanlar resmen bana karşı ya. Neymiş bu?
Kirazı korkuttuk, madenden kaçırdık.
Ya tamam işte, tamam, buradan çıkıyorum. Ben bu köyü de terk ediyorum. Alın köyünüzü var ya, ne yapıyorsanız yapın. Ya sanırım buradan karşıya geçmem gerekiyor. Yoksa var ya, yoksa ben burada takılı kalırım ya.
Nereye gidiyorsun Kiraz? Kiraz'a şimdi vuracağım.
Aa, aa, köpek balığı, köpek balığı.
Buraya gel Kiraz, buraya gel.
Ya, ya köpek balığı.
Kiraz'ı bir daha ısıracağım.
Ya o popişimden ısırıyorlar, imdat. Ya o çıkacağım şu sudan. Bu neydi böyle, bu neydi?
Çocuklar bakın bakın nasıl yüzüyorum, bakın çok hızlıyım. Bakın ne oldum. Şimdi birazcık kartopu fırlatacağım.
Ya, aa, o ne? Aa, o ne? O ne öyle canavar? Canavar.
Buraya gel Kiraz. Buraya gel. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni. Buraya gel.
Ya kartopu fırlatıyor. Üşüyorum, üşüyorum.
Kiraz'ı donduracağım. Kiraz'ı kara kaplayacağım. Kardan adam yapacağım seni.
Ya yapma, yapma, yapma. Benim çantamda bir tane meşale olacaktı. En iyisi ben var ya çantamdan meşalemi alayım.
Çantasında, çantasını çalacağım Kiraz'ın. Çaldım.
Aa, çantamı geri getir. Seni ısıtırım. Çantamı geri getir. Ya seni ısıtacağım. Buraya gel, işte elimde meşale, gördün mü?
Hemen dönüşelim başka bir şeye. Ben şimdi bir domuz olacağım ve domuz olarak gideceğim yanına.
Of işte ya, kaybettim kardan adamın izini. Çantam da gitti. Her şeyim gitti. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Of ya, şurada biraz dinleneyim bari ya. Of çok yoruldum var ya, bütün günüm koşturmacayla geçti.
Ben de bu çimeni yerim.
Aa, aa, domuz. Domuz çimen mi yermiş ya? Ya bir yaşıma daha girdim. Nap tarap tarap tap. Çakıl da lazım olur belki bana bir gün ya.
Ben şimdi kirazı arı oldum ve yukarıdan arı olarak ona eşya atacağım ve diyeceğim ki Nether'a gitsin.
Aa, bu ne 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 yağıyor bana ya? Aa, arı. Arı, arı bana obsidyen attı. Obsidyen mi?
<laughs> Şimdi Nether'a gidecek. Demir vermeliyim. Ona bir tane demir vereceğim ve çıkar çakıl taşıyla çakmak yapacak kendine ve gidecek.
Ben var ya şimdi of, arıya bakın arıya. Bugün başıma gelen en iyi şey olabilirsin arıcık ya, biliyor musun?
Ben şimdi nereye gideceğim biliyor musunuz çocuklar? Cehenneme gideceğim. Aa!
Şimdi gideceğim ve kirazı ısıracağım. Şimdi papişinden ısıracağım.
Aa! Of ya, bu arada bana saldırmaya başladı anneciğim. Ya saklanayım, zaten bana eksik malzeme vermiş ya, düzen pazarı.
Nasıl eksik? Ama ben hepsini saymıştım. Bakın işte üç tane burada, üç tane burada, iki tane burada, yirmi tane yapar. Ama ben yine de sana beş tane daha vereceğim ki tam olsun.
Ya bu arı var ya bana biraz da obsiden verdi. Bu var ya maraz gibi, matematiği çok kötü bunun ya. Ya tamam işte şimdi gidiyorum var ya, buraya gitmek ama çok korkunç olabilir. Çünkü bana var ya bir gün annem demişti ki ya buraya ne oldu?
Kırdım işte kiraz, kırdım işte. Tekrar yapman lazım.
Ya neyse bir daha yaparım ben de, ne yapayım. Neyse annem bir gün demişti ki eğer oraya gidersen çok kötü şeyler olabilir demişti ama ben macera seven biriyim, gidiyorum.
Çocuklar biz de yanına geldik ve ben artık inek olarak devam edeceğim.
Ya buranın neresiymiş böyle, ilk defa geldim ve burası çok sıcak. Ya burada ineğin de ne işi var?
Buradayım işte kiraz, buradayım işte. Ve sana birazdan çok kötü şeyler yapacağım.
Ya inek, inek bak geri dön bak, gel bak inekçik, inekçik meme. Gel bak buradan geri girsen yoksa var ya burada ölürsün, senin pi-, biftek yaparlar.
İnek seni dinlemiyor. Bu cehennem ineği çünkü. Sana ok atıyor.
Aa, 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 o da nereden çıktı, yapma, yapma inek yapma.
Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor kiraz kaçıyor. Bak bak saklandı oraya. Oraya saklandı.
Aa, atma atma.
Ama ben nişancı bir ineğim. Mö.
Ya annemi dinlemeliydim ya. Buraya gelmemem lazımdı, bakayım hala orada.
Çocuklar bakın neye dönüştüm. Zombi adama dönüştüm. Zombi domuz adam. Şimdi buraya bir tane yatak koyacağım ve kirazın buraya kaçmasını sağlayacağım. O yatağı gördüğü zaman bilmeyecek ve basıp patlayacak.
Ya şu yaptığım evin güzelliğine de bakın ya. Burada anca böyle güzel ev yapılırdı zaten var ya. Ama yatağım yok ya. Bu evde bir yatağım eksik.
Bakın kiraza buraya ev yapmış ama bilmiyor ki evi birazdan patlayacak. Bakın camı falan da var. Bulduğu bütün bloklarla bu evi yapmaya çalışmış.
Ya tamam ben burada yatak arayışına girerim bari. Ne yapayım çocuklar, uyumam da gerek. Çünkü benim bir yerde değil mi?
Bakın arkadaşlarım da gelmiş orada. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakın kiraz da orada. Oraya doğru gidiyor. Yatağı görmedi. Yatağı görmedi kiraz.
Ya aşağı inilmez buradan ya. Çok yüksek, ben korkarım ki. Aa, aa, burada bir yatak var. Şimdi ben bu yatağı alayım da evime götüreyim. Görün şimdi gününüzü. Yatakta buldum, evimde var.
Arkadaşlar yatağı aldı. Yatağı aldı gidiyor şu anda kiraz. Kirazın evi patlayacak. Kirazın evi patlayacak.
Hop buralarda çıktım mı bu güvenli ev var ya, tam benlik oldu işte. Şuraya da yatağımı koyuyorum.
Bakın kirazı ne kadar güzel.
Ya şimdi benim çok uykum geldiğini fark ettim. En iyisi ben uyuyayım ya, birazcık uyuyayım yani.
Bakın kiraz patladı. Kiraz patladı. Cehennemde patladı. Cehennemde patladı. E kiraz? E kiraz nereye gitti? Kiraz aşağı mı düştün? Kiraz. Arkadaşlar çocuklar bakın. Kiraz oraya düşmüş. Buradan patlayınca oraya doğru düşmüş. Ama son bir trollüm kaldı. Şimdi onu yapacağım. Bakın bakın kiraza dönüştüm. Kiraza gidip kiraz olarak trolleyeceğim. Kalk ayağa kalk kalk. Kiraz.
Ya ne oldu bana ya böyle, ne oldu bana? Kendimi çok kötü yorgun hissediyorum. Aa!
E sen kirazsın. Ben de kirazım.
Ya bu kim ya? Ya burada tek bir kiraz var, o da benim, tamam mı? Kiraz benim.
Çocuklar ben şimdi kendime dönüşeceğim ve kirazın yüz ifadesine bakın.
Ne? Maraz mı? Yok artık ya, bu bir rüya mı ya? Ben bir daha uyuyayım.
Kalk kiraz kalk. Bendim işte, bendim işte.
Ne? Aa, Maraz ya, nasıl senin başıma gelenleri var ya, duyman lazım.
Hepsini biliyorum ki.
Nereden biliyorsun?
Hepsini ben yaptım çünkü.
Ya Maraz git ya, git ya.
Seni ben kovaladım. Seni buraya ben gönderdim. O arı da bendim. Yatağı da ben koydum.
Ya Maraz var ya, çok kötüsün, çok kötüsün.
Ben marazım ve yaramazım işte. Çocuklar video bu kadardı. Gördüğünüz gibi Kiraz'ı çok güzel bir şekilde trolledik ve ona şaka yaptık ve en sonunda da patlattık.
Bir daha olmasın.
Daha fazla videolar için Kiraz ve Maraz için abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.